Neden hemen gidip ortalığı savaş alanına çeviriyorsun? Ben anlamıyorum.
Seni buraya gömerim.
Bora'nın katili her kimse onu öldürdüğünde ne olacak?
Bana yalan söylemeyin lan artık. Yapma.
Sen cezaevine girdiğinde ne olacak? Vakit kaybetmeden oğlumu elimden almaya çalışacak. Beni yine dışarı atacak. Ben duracak mıyım? Bu defa konağa yakarım. Albora'yı ateşe
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir yeni bölümün ikinci fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Arkadaşlar, Uzak Şehir'i severek izlediğimiz, can gönülde izlediğimiz bir dizi olduğunu ve hepimizin takip ettiği bir dizi. Arkadaşlar, siz de eğer ki bizim gibi seviyorsanız kanalımıza abone olmanızı o zaman rica ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.